Evet, merhaba, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Ee, yeni bir değişik bir video ile yine vlog tarzı bir video ile birlikteyiz.
Zaten en son videoda konsept olarak yeni videoların geleceğini söylemiştik.
Bu videoyu da çekmeyi zaten bayağıdır düşünüyorduk ve geçen en son videomuzda bayağı böyle örtüşüyor diye yani değişik bir şey deneyeceğiz yine.
Bugün normal zeminde artık ters takla atmayı öğrenmeye deneyeceğiz.
Aynen. Zamanı geldi.
Birbirimizin de bir tık yardımıyla, bir tık da çimendeyiz falan. Halledebileceğimizi düşünüyoruz yani.
Şimdi bir sekmeden direkt yani böyle tekte ters takla atmayı deneyeceğiz trambolinle. Sonra
İlk başta burada biraz alışalım diyoruz yani. Momentuma falan. Sonra normal çime geçeceğiz tekrar.
aynen.
Look at me go.
Evet ya, senelerdir bu takla yapmayı bekliyorduk. Bugüne nasipmiş. Bugün de gaza geldik. Dedik ki video çekelim, bir ters takla atalım ve bir saat içinde onu da yapmayı başardık.
Evet, direkt ters taklayı tam attık. Bizce güzel bir video oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Yine yorumlarınızı bekliyoruz. Bu biraz daha farklı bir video oldu ve artık cidden yorum atın lütfen. Bekliyoruz yani.
Abone olmayı, like atmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı falan lütfen unutmayın. Yeni konseptli böyle güzel videolar gelmeye devam edecek. Kendinize iyi bakın.